Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Sevgili misafirlerim, değerli Karcık Köyü misafirlerim. Karcık Köyü'nün gençleri, asker gençleri daha doğrusu düzenlenmiş olduğu asker gecesine hepinizi saygıyla selamla saygılıyorum, selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sağ olun, var olun. Şimdi sevgili askerlerimiz, öncelikle sizlere birkaç örnek bir şey okuyacağım. Bunlar esastır. Yani şaka niyetinde değildir. Askerlikle ilgilidir. Onun için dikkatle dinleyin. Kısa bir şey. Acemi er.
Asker kısım oturmaz. Asker kısım ayakta dimdik durur.
Doğru söylüyor yarbayım. Acemi er statüsünde yer alarak temel askeri teknikler ve usuller hakkında eğitim göreceğiniz sürede askerliğinizin en hareketli ve aslında psikolojik açıdan en zor günlerinizi geçireceğiniz dönem. Ama şunu belirtmek istiyorum. Acemi askerlik döneminde kurulan dostluklar inanın ömür boyu unutulmaz. Daha birkaç günlük bir beraberliğimiz olduğu halde neredeyse tüm özelinizi paylaşacağınız dostlarınız oluyor. Tabii şunu hemen belirteyim. Ülkenin dört bir yanından bir sürü insanın bir araya geldiği asker ocağında kendinize dikkat edin. Sağlam olarak gördüğünüz insanlarla muhabbet kurun. Kimseye borç para vermeyin. Kimseye eşyalarınızı kullandırtmayın. Paranızı saklamak için boyna asılan para kesesi takın. İlk günlerde önce etrafınızı gözleyin. Ne olup ne bitiyor, ona bakın. Her şeye karışmayın. Zaten her şeyi yeri gelince öğreneceksiniz.
Acemi erlik döneminizde size üstlerinize itaat etmek, düzenli ve temiz yaşamak başta olmak üzere temel askerlik kurallar olan rahat, hazır ol, selam verme, aynı anda ve toplu şekilde hareket edebilme, yürüyüşler, marşlar, tüfekli ve tüfeksiz hareketler, tek er muharebe eğitimi, nişan alma ve tüfek kullanana bilmek gibi çeşitli konularla askerliğini meslek öğretilecek. Şunu da belirteyim, yemin etmeden önce asker saymıyorsunuz desek yeri var. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Şimdi çok değerli bir emekli Yarbay Yusuf Aslan'ı sahneye davet ediyorum tekmil vermek üzere. Alkış. Sayın Yarbayım, askerlerin önüne geçeceksin, ben sana tekmil vereceğim. Dikkat! Karargah destek bölüğü 8 er ve erbaşla bir uzman çavuş emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım.
Sizler de sağ olun, var olun. Bu memleket sizden hizmet bekliyor. Bakın askerler, kimse namusunuzu, bayrağınızı, silahınızı kimseye teslim etmeyin. 20 Cumhuriyet ilan edildiğinden beri bu bayrak yerlere düşmemiştir. Bu vatan sizin gibi gençlere emanettir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Arkadaşım dediği gibi paranızı, silahınızı kimseye teslim etmeyin. Her ananın yavrusu asker olmaz. Hadi.
Evet sayın seyirciler, teşekkür ederim Yarbayım. Şimdi sayın seyircilerim, hemen kızlarımızı, askerlerimizi bir oyun oynatalım. Bundan sonra programımıza devam edeceğiz.
Şimdi tek tek çekelim. Ortada yine böyle kademeli kademeli böyle.